Örgü Köşesi kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir modelin yapılışını anlatmaya çalışacağım. İki şiş çalışacağız. Videoya geçmeden şöyle şişlerimden ve ipimden bahsedeyim size. üç numara şiş kullanacağım. Alize'nin bebe yününü kullanacağım. Evet, modelin yapılışına geçelim. Ben şöyle ilmeklerimi çıkardım. Çıkarmış olduğum ilmek sayısı şöyle iki, dört, altı, sekiz, bir model, iki, dört, altı, sekiz, bir model artı beş ilmek ilave ettim. Yani iki model diyelim. Şöyle arka yüzden de ilmekleri bir sıra ters ördüm. Bu modele dahil değil. Anlatım esnasında modelin alt kısmına lastik uygulamadığım için yaptım bu işlemi. Bence lastiğe de gerek yok bu modele zaten. Şimdi birinci sıra ön yüzden modelimizi kurmaya başlayabiliriz. Birinci sıra ön yüzdeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra düz örüyorum. bir, iki, üç ilmek düz olarak ördüm. İpi benden yana alıp beş ilmek ters örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş ilmek ters ördüm. Modelimiz sekiz ve katları üzerine kuruluyordu, kuruluyordu. Yani burası bir model oluyor. Şimdi tekrar üç ilmek düz örüyorum. bir, iki, üç ilmek düz ördüm. Devam ediyorum. üç ilmek düz ördüm. İpi benden yana alıp tekrar beş ilmek ters. bir, iki, üç, dört, beş ilmek ters ördüm. İpi arkaya alıp üç ilmek düz örüyorum. bir, iki, üç ilmeğim düz ve kenar ilmeğini düz örüp sırayı tamamladım. İkinci sıra arka yüzdeyim. Devam ediyoruz. Kenar ilmeğini örmeden aldıktan sonra ilmeklerimi gördüğüm gibi örüyorum. Yani tersleri ters, düzleri düz öreceğiz. Kenar ilmeğini ters örüp sırayı tamamladım. Arka yüzde ilmeklerimi gördüğüm gibi ördüm. Üçüncü sıra ön yüzdeyim, devam ediyoruz. Kenar ilmeğini örmeden aldıktan sonra yine aynı işlemi yapıyorum. üç ilmek düz. beş ilmek ters. Yani ilmekleri yine gördüğüm gibi öreceğim.
Kenar ilmeğini düz örüp üçüncü sıramı tamamlamış oldum. Dördüncü sıra arka yüzdeyim. İlmeklerimi yine gördüğüm gibi öreceğim. Kenar ilmeğini ters örüp dördüncü sırayı arka yüzden tamamladım. Şimdi beşinci sıra ön yüzdeyim, modelimizi şekillendireceğiz. Kenar ilmeğini örmeden aldıktan sonra bu sırada ilmeklerimizin hepsini düz öreceğiz bu arada. Kenar ilmeğinden sonra bir, iki ilmek düz ördüm. Sıradaki ilmeğimin yönünü şöyle sola doğru çevirdim. Arkasındaki ters ilmekle birlikte ikisini düz ördüm ve bir ilmeğe düşürdüm. Burada bir artırma yapıyorum. Dediğim gibi bu sırayı komple düz öreceğiz. Ters ilmeklerimi de düz örüyorum. bir, iki, üç ilmek düz ördüm. Burada kesme işlemini yapmadan önce arttırma yapıyorum. Sıradaki düz ve ters ilmeği soldan girerek sağa doğru kesiyorum. Yani ters ilmeklerimin hem sağında hem solunda arttırma yapıyoruz modeli şekillendirirken. Burada yine bir ilmek düz ördüm. Daha sonra sıradaki ilmeğin yönünü sola doğru çevirip arkasındaki ters ilmekle birlikte düz ördüm. Bir artırıp bir, iki, üç ilmek düz ördüm. Burada eksiltme yapmadan önce bir arttırıyorum ve bir ilmek ters bıraktım. Bir de düz ilmeğim şöyle soldan girerek sağa doğru kesiyorum iki ilmeğimi. Bir ilmek düz, pardon iki ilmeğim düz ve kenar ilmeğini de düz örüp sırayı tamamladık. Modelimizin beşinci sırasıydı. altıncı sıra arka yüzdeyim ve burada da ilmeklerin tamamını ters örüyorum. Bu sırayla birlikte modeli bir kez kurmuş oluyoruz ama şu anda tabii ki çok bir şey belli olmadı. Model kaydırmalı ilerlediği için modeli kaydırdığımız zaman anlaşılacak daha çok. Onun için bir kez daha kuracağız modelimizi.
Kenar ilmeğini ters örüp sırayı tamamladım. Evet, bakın modeli dediğim gibi bir kez kurduk. Ama şu anda anlaşılmıyor. Onun için bir kez daha kuralım modelimizi. Şimdi modeli kaydıracağız. Kenar ilmeğini örmeden aldıktan sonra ipi benden yana alıyorum. Ters örüyorum. Bu düz ilmekleri ters öreceğim. bir, iki, üç. Ajurlu ilmeği de ters örüyorum. dört tane ters ilmek örmüş oldum. Burası e, kenar olduğu için dört tane ters ördüm bu arada. İpimi arkaya alıp şimdi bu üç ilmeği düz örmeye başlıyoruz. bir, iki, üç ilmeğim düz. İpi benden yana alıp tekrar beş ilmek ters. bir, iki, üç, dört, beş ilmeğim ters. İpimi arkaya alıp yine üç ilmek düz örüyorum. bir, iki, üç ilmeğim düz. İpi benden yana alıp bir, iki, üç, dört ters ilmek ördüm. Şöyle kenar ilmeğini de düz örüp sıramı tamamladım. Evet, modelimizi kaydırdık. Arka yüzde yine ilmeklerimi gördüğüm gibi öreceğim. Kenar ilmeğinden sonra düzleri düz, tersleri ters. Kenar ilmeğini ters örüp ikinci modelimin ikinci sırasını arka yüzden tamamladım. Şimdi e, bu işlemi bir sıra ön yüzden bir sırada yine arkadan yaptıktan sonra beşinci sırada modeli şekillendireceğim. Ben o kısmı kamera arkasında örüp geliyorum. Evet, ben şöyle e, dört sırayı tamamladım. Şimdi beşinci sıradayız ve modelimizi tekrar şekillendireceğiz.
Bu sırada ilmeklerimin hepsini ön yüzde düz öreceğim bu arada. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra düz örüyorum. bir, iki, üç ilmek düz ördüm. Şimdi burada kesme işlemi yapmadan önce bir arttırıp sıradaki ters ve düz ilmeği soldan girerek sağa doğru kestim. Bir ilmek düz ördüm. Kalan düz ilmeğimin yönünü şöyle sola doğru çeviriyorum. Arkasındaki ters ilmekle birlikte ikisini örüp bir ilmeğe düşürdüm. Burada yine arttırma yapıyorum ve ters ilmeklerimi de düz örüyorum. bir, iki, üç ilmek düz ördüm. Burada arttırma yapmadan önce, pardon, kesme işlemi yapmadan önce arttırmamı yapıyorum. Bir ters ilmek, bir düz ilmeğim var. Şöyle soldan girerek sağa doğru kesiyorum ilmeklerimi. Yine bir ilmek düz ördüm. Sıradaki düz ilmeğin yönünü sola doğru çevirip arkasındaki ters ilmekle birlikte düz örüp bir ilmeğe düşürdüm. Burada bir artırıyorum. Kalan ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Kenar ilmeğim de düz. Evet, sıramı tamamladım. Bakın bu sıradan sonra modelimiz kendini gösterdi. Beşinci sıra arka yüzdeyim ve ilmeklerin tamamını ters olarak örüyorum. Bu sırayla birlikte modeli iki kez kurmuş oluyoruz. Daha fazla devam etmeyeceğim. Sıramı tamamlayayım. Modeli ben kamera arkasında büyük bir parçada denedim. Bir de onu göstereceğim size. Kenar ilmeğimi ters örüp sırayı tamamladım. Evet, bakın modelimiz ortaya çıktı. Modeli birlikte iki kez kurduk. Kamera arkasında örmüş olduğum büyük parçayı göstereyim size. Bu da modelimin daha büyük hali. Bakın model ilerledikçe bu şekilde duruyor. Başta da dediğim gibi bence lastiğe gerek yok. Model bu şekilde gayet şık duruyor. Modelimin arka yüzden görüntüsü bu şekilde. Şimdi bu modelden ne örebilirsiniz? Hemen biraz onlardan bahsedeyim size. Bu modelden anne yeleği örebilirsiniz. Ev tekstilinde çok güzel olur. Farklı iplerle, farklı renklerle. Ee, yine yazlık bluzlarınızda koton iplerle değerlendirebilirsiniz. Çocuk örgülerinde birçok yerde uygulayabileceğiniz kolay ve de güzel bir model oldu. Böylelikle de bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Umarım anlaşılır bir video olmuştur. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.